Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalına mutlu mutlu hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bazı sorulara cevap bulmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar arasında birçok dedikodu dolaşıyor. Tom ve arkadaşları hakkında. Bu soruları ona yönelteceğiz. Ne cevaplar verecek? Bize nasıl tepki gösterecek? Çok merak ediyorum. O zaman bir an önce başlayalım. İlk önce Tom'a sorular sormak istiyorum. Tom merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin Tom?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ay ne kadar kibar görüyorsunuz değil mi? İyiyiz iyiyiz, sağ ol. Tom ne var ne yok görüşmeyeli?
Ne olsun işte, o mobil senin, bu mobil benim, koşturup duruyoruz.
Ay o kadar oyuna yetişmek zor olmuyor mu Tom?
Olmaz mı? Yorgunluktan gözlerimin altı çöktü.
Yok yok, çok iyi gözüküyorsun, merak etme. Tom, arkadaşların nasıllar?
Vallahi onlarla da sık sık görüşüyorum, gayet iyiler.
Tom, gözlerine iyice bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsin de niye acaba?
Ya hep söylüyorlar ya gözlerinde kamera varmış diye.
Benim gözümde mi?
Evet evet.
Yemyeşil kocaman gözlerim var. Niye ben gözümde kamera taşıyayım ki?
Vallahi sen de haklısın. Çocuklar konuşup duruyorlar işte. Hatta adreslerini bulup takip ettiğini falan zannediyorlar.
Yok artık, daha neler. Asıl çocuklar beni takip ediyor. Milyonların üzerinde takipçim var.
Vallahi haklısın Tom, ne diyeyim?
Ben bundan şikayet ediyor muyum?
Etmiyor gibi duruyorsun Tom.
Tabii canım. Ben çocukları çok seviyorum. Gözümde kamera falan yok.
Çocuklar duydunuz işte ya. Artık ısrar etmeyin. Tom'un gözünde kamera falan yok işte.
Henüz öyle bir teknoloji keşfedilmedi. Kamera telefonlarda var.
Evet evet Tom, ben de sana katılıyorum. Ama bunun yanı sıra Angela'nın da gözünde kamera olduğunu söylüyorlar.
Tamam o zaman ona da soralım.
Vallahi iyi fikir Tom. Peki ben nerede?
Buralardadır, birazdan gelir.
Niye öyle şikayet ederek söylüyorsun?
Adını andınız geldi işte. Çok ayıp, çok.
Çok şakacı demek ki bu ben.
Neyse siz en iyisi Angela'ya gidin. Bunun şakaları bitmeyecek. Rezil oluyoruz millete.
Tamam Tom. Nerede bulabiliriz kendisini?
Her zaman gittiği kafede oturuyordur kesin.
Görüşürüz Tom.
Hoşçakalın.
Aa işte bakın bakın Angella da burada.
Beni mi arıyordunuz?
Evet Angella, sana bazı sorularımız var.
Memnuniyetle cevaplarım.
Angella, diyorlar ki senin gözünde kamera varmış.
Kim uyduruyor bunları hiç anlamıyorum.
Vallahi çocuklar arasında çok yaygın bir dedikodu.
İnanmayın, benim gözümde kamera falan yok.
Gördünüz mü çocuklar? Siz de artık ısrar etmeyin. Ne Angela'nın ne Tom'un gözünde kamera falan yokmuş. Arkadaşlar buraya kadar gelmişken Angela'ya bir hediye verelim mi? Ne dersiniz? Maalesef hediye falan veremiyoruz. Çünkü bu hediyelerin hepsi çok pahalı. O zaman Angella, sana bir tane içecek ikram edelim. Afiyet olsun. İnanmıyorum. Bakar mısınız? O da bize şaka yapıyor. Bu arada ben de garson olmuş.
Olmuş.
Angella, galiba sen modayı takip ediyorsun.
Evet, kendime çok özen gösteririm. Bakın size gardırobamı göstereyim.
İnanmıyorum Angella. Bunların hepsi senin mi?
Yavaş yavaş satın alıyorum işte. Benim artık dönmem lazım. Haberler başladı.
He, gündemi çok iyi takip ediyorsun demek ki.
Etmez miyim hiç? Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Peki Angella, teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın sakın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne Angela'nın ne de Tom'un gözünde kamera falan yokmuş. Zaten böyle bir teknoloji de yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Angella, niye dediklerimi tekrar ediyorsun?
Hoşuma gidiyor şaka yapmak.
Tamam tamam, hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşçakalın.